Sonra onlar birbirlerine dönerek soracaklar. İçlerinden biri diyecek ki, benim bir arkadaşım vardı. Şöyle diyordu. Sen bizim ölüp de toprak ve kemik yığını haline geldikten sonra bizim gerçekten diriltilip cezalandırılacağımıza inanıyor musun? Şimdi siz onu görüyor musunuz diyecek ve o da onu arayacak ve arkadaşını cehennemin ortasında görecektir. Ona diyecek ki, Allah'a andolsun ki sen az daha beni de helak edecektin. Eğer Rabbimin nimeti olmasaydı, şimdi ben de cehenneme getirilenlerden olacaktım. Biz ilk ölümümüz dışında bir daha ölmeyeceğiz ve azaba da uğratılmayacağız değil mi? İşte en büyük kurtuluş budur. Öyleyse çalışanlar bunun için çalışsınlar. Şimdi ağırlanmak için bu mu, yoksa zakkum ağacı mı daha iyidir? Biz o zakkum ağacını zulmedenler için bir fitne yaptık. O cehennemin dibinde biten bir ağaçtır. Tomurcukları şeytanların başları gibidir. İşte onlar bundan yiyecekler ve karınlarını onunla dolduracaklar. Sonra onlar için bunun üzerine kaynar su karıştırılmış bir içki vardır. Sonunda onların dönüşü kesinlikle çılgın ateşi olacaktır. Çünkü onlar atalarını sapkın kimseler, onlar da onların izinden koşuşturuyorlardı. Andolsun ki onlardan önceki eski toplumların çoğu da doğru yoldan sapmıştı. Andolsun ki biz onların içlerinden uyarıcı elçiler de göndermiştik. Uyarılanların sonunun nasıl olduğuna bir bak. Bununla birlikte Allah'ın gerçek kulları bunun dışındadır. Andolsun ki Nuh bize seslenmişti. Biz ne güzel cevap vereniz. Biz onu ve ailesini o çok büyük sıkıntıdan kurtarmıştık. Biz Nuh'un soyunu kalıcı kıldık. Sonradan gelenler arasında ona iyi bir ün bıraktık. O halde alemler içinde Nuh'a selam olsun. İşte biz iyilik yapanları böylece ödüllendiririz. Çünkü o bize inanan kullarımızdandı. Sonra da biz diğerlerini suda boğmuştuk. Hiç kuşkusuz İbrahim de onun soyunun bir kolundandı. Bir zamanlar o, temiz bir kalple Rabbine yönelmişti. O babasına ve kavmine şöyle demişti. Siz neye ibadet ediyorsunuz? Siz Allah'ın dışında bir takım uydurma tanrılar mı istiyorsunuz? Alemlerin Rabbi hakkındaki düşünceniz nedir? Sonra İbrahim yıldızlara bir göz attı, ben hastayım dedi.
Bunun üzerine kent halkı arkalarını dönüp ondan uzaklaştılar. O da onların putlarının yanına gizlice varıp dedi ki, yemiyor musunuz? Niçin konuşmuyorsunuz? Sonra sağ eliyle onlara bir darbe indirdi. Putperestler koşarak İbrahim'in yanına geldiler. İbrahim dedi ki, kendi ellerinizle yonttuğunuz şeylere mi tapıyorsunuz? Oysa sizi de yapmakta olduklarınızda Allah yaratmıştır. Onlar birbirlerine, onun için bir bina yapın ve onu kızgın ateşin ortasına atın dediler.